Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Rushkz. Bugün karşınızda sezon on dört Yorick'le beraberim. Hayatımda ilk defa P B oynuyorum bu sırada. Ee, ne oynayacağımı da bilmiyorum. Karşımda Yone var. Şimdi arkadaşlar ilk item bunu alıyoruz. Üçlü. Ardından ne alıyoruz? Ardından şunu alacağız. Yarık gökyüzü. Bir şampiyon ilk san yüzde yüz yayılsa kritik vuruş gerçektir. Eksik canı yüzde sekiz kadarına eşittir can yeniler. Mükemmel bir item. Üstüne Serylda alıyoruz. Serylda diye gelişmiş. Onun üstüne de belki yeni item son durak falan filan bakarız. Bir şeyler bakarız. Ben bilmiyorum ne alacağımız da. Bir şey söyleyeceğim. Ekran şu an çok büyük. Anlayamıyorum çok. Arayüz sohbet boyutu mu? Aynen sohbet ne kadar büyük ya. Ee, imleç de çok büyük gibi geldi bana. Mini harita okey. Oyun bir çok büyük geliyor gözüme şu anda. Bilmiyorum. Aha. Şimdik. Arkadaşlar şimdi ben rünleri normalde böyle girmedim de yeni şeyi anlayamadım. Çok neyse rünlerimiz böyle hortlampemiz, tarif falan filan. Tıklıyorsun gitmiyor. Çok garip. Çok garip. P B'de oynamak çok garip. yüz doksan beş ping. Karşımda Yasuo varmış. Oğlum oyun çok yakın. Ben anlamıyorum şu anda. Bana mı tek... Aslında bu kadar yakın değil. Videoda baktım yanında da bana çok yakın geliyor demek ki. Ben LoL oynamıyorum arkadaşlar bayağıdır. Hop aldık. Vallahi aldık. Şimdi sezon on dört. Bakalım hayırlısıyla Ocak'ta mı geliyor? Ne zaman geliyor bilmiyorum. Ee, ben normal sunucuda da bu sırada hani Yorick oynamıyorum bayağıdır. Jhin is P B'ye. Rushkz P B'ye. Neler değişti göreceğiz. İlk item üçe çıkacağım. Alın. Aha, aldım. Vallahi aldık ha milyon şu ana kadar. Yine üç milyon yapmışız. Çok bir şey beklemeyin benden. Ben sadece size sezon on dört Yorick nasıl, iyi mi diye size göstermek için video çekiyorum şu anda. Ee, bakalım neler olacak. Eğer videoyu beğenirseniz videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Başka P B A şampiyonları istiyorsanız unutmayın lütfen.
Su yaşayanlara, kürek ölülere hizmet ediyor.
Ee, burası S S yok. Şunu da aldık. Hop onu alamadık. Ping ping. Yani ping gerçekten çok etkiliyor bu sırada. Yani biz alışmışız abi üç pingde dört pingde oynamaya. yüz doksan beş birazcık fazla. Böyle çara tıklıyorsun gitmiyor gibi. Gel bakalım. Aha tutturdum. Vallahi tutturdum. Kayma mı açmış? Ne açmış? Heh.
Hayata.
Öldü öldü. Vallahi öldürdüm. Abi ben yüz doksan beş ping'e de Yorick oynarım. Siz rahat olun arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Ee, Yorick her zaman gibi güçlü. Sezon on dörtte bakalım. Bu yeni eşyaları deneyeceğim özellikle. Hani güzel bir build'tir, build'tir falan bilmiyorum. Sadece yeni eşyaları deneyeceğim. Yine musibetle başladım. Musibet hala güçlüdür diye düşünüyorum. O yüzden musibetle başladım.
Kazma.
Karşımdaki Yasuo'nun bu sırada hiçbir şey kalmadı. Ee, tutuştur da yok. Bildiğim kadarıyla artık on level'a kadar ölümlerde çok hızlı geliyorsun. Evet bak Yasuo çok hızlı geldi mesela. Şimdi base'imizi atıyoruz hemen.
İstirahat.
Kostümsüz oynamaya o kadar uzun zaman olmuş ki Yorick. Çok garip geldi. Ee, üçlü. Üçlü. Üçlü nerede üçlü? Heh, üçlü kuvvet buldum. Tabii bin parayla dönsek çok güzelmiş. Aa, bunun altına kadar değişmiş. Alt itemi. Şöyle yapalım. Bir tane ayakkabı alalım. Bir tane bunun alt itemini alayım. Çok garip geldi alt itemi.
Ne bunun dünya malı dünya.
Bir de şunu alayım. Gideyim. Yoluma tekrar devam. Şimdi bu adam her şeyini kullandı bize karşı. O yüzden iyiyiz. Sonra da Hortlan pençesi de fena değilmiş. İyileştirdi. Hasar vurdu. Falan filan sevdim. Fena değilmiş. Yeni ürünle o bunu deneyebiliriz. Başka bir e, Yorick'e dediğim gibi eğer şey istiyorsanız ne bileyim böyle bir e, dersiniz ki abi Yorick'e şunu çek.
Bu yol
Abi Yorick'e bunu çek.
sonunu mutlaka
Abi sezon on dörtte Yorick full tank nasıl? Ya da full kritik nasıl? Şimdi sezon on dört bakacağız bakacağız şimdi. Ben size bütün yeni itemleri göstereceğim bu videoda. Olabildiğince. Çok izledim internette bu sırada. Ya şöyle çok izledim.
diyeceğim.
Kanka çok pingim var benim ya ama bence hiç girmeyelim biliyor musun? Sağ sağ hiç gerek yok. Çok minyon var. Ne? Aa! Bunu alamasaydım video biterdi. Bizim video yap, şey yapmaya devam etmemiz gerek. Abi dodge'layamıyorum mu?
Bedenin toprağa kavuşacak.
Vallahi dodge'layamıyorum. Çok zor.
Hala nefes alıyorum.
Nasıl katledildi ona ya? Ha bu baron maron onlar değişti değil mi de? Oo çok zor lan. Birazcık zor arkadaşlar. Ya bu kadar zor olacağını tahmin etmemiştim. Yalan yok.
Duruyor.
Ben daha önce adama nasıl tutturdum bunu ya? İlk başta.
Kaçınılmazı öte.
Çok güzel. Hortlağın pençesinden can aldık. Çok güzel bir dodge. Şimdi ben bu adamı alacağım şimdi. İzleyin siz. Ama böyle olmaz ki. Ben oynayamıyorum ki Yasuo'ya karşı. Bu ne?
Ben değil.
Girmedi lan. Ben olsam girerdim.
Bu ruhların var.
Ben Yasuo'ya karşı şu an oynayamıyorum. Adam iyice kaymaya başlayınca biraz sıkıntı olmaya başladı.
Bu çok yavaş. Neyse. En azından fena değil.
Durma.
Şimdi ben geri döneceğim. Üçlünün şu itemi bitmedi. O yüzden geri dönmeyeceğim. Hayır, geri dönmüyoruz arkadaşlar. Ee, P B'ye de video çeken arkadaşlarıma şu anda sevgiler saygılarımı iletiyorum. İzlerken hiç böyle hani diyorsunuz ya ping var mink var diyorum. Ha siktir lan ne kadar etkileyebilir falan. Çok etkiliyormuş. Kusura bakmayın.
Bir mezar daha nedir?
Size öyle dediğim için. Kendi içimden diyordum ama gerçekten çok zor. Bu ne? Saldırılar yapan. Bu ne oğlum? Niye böyle bir şeyim var benim?
Bazen sonu
Neyse, üçlünün kasışı da bu şekilde olmuş. Onu da gösteriyorum size. Kayn gel babam.
cenazeni ben kaldıracağım.
Alamıyor muyuz onu? Abi ne yapayım? Ben ne yapayım peki? Canıma bak. Oo, Kayn ne kadar kötü oynadı.
Bazen ölümün anlamı var.
Güzel. Hadi. Arkadaşlar oynayamadım ya. My bad. Sorry Kayn. Bir dakika, grupmuş lan bu. Nasıl değişiyor lan bu? Niye başka? Ben niye yollayamıyorum oğlum?
Kutsanmışlığın lanete dönüşü.
Böyle değişmiyor muydu bu? Kayn'a özür dilerimizi şu anda burada iletiyoruz eğer Türkse kendisi. üç yüz gold beklenir mi? Beklenmez acı. Gold dedim. Aa, benim flash D D'ymiş lan. Ben böyle oynamam ki normalde.
Tahtiyle ölüleri kaldırmaz, toprağa verirdim.
Bekleseydim keşke ya. Neyse şimdi arkadaşlar bu itemi aldıktan sonra şu itemi deneyeceğim. Yeni itemlerden. Buna hiç gerek yok. Başka da yeni item yok gibi. Seril'de değişmiş, onu deneyeceğim. Falan filan. Deneyeceğiz şimdi, bir şeyler deneyeceğiz. E, E fullleyeceğim. Normalde biliyorsunuz W fullüyorum ben ama e, Yasuo'ya karşı bir anlamı yok W'nun. Şuraya bir totem atalım. Aa, çalılar da çok değişti değil mi? Çok garip abi. Şu LoL'ün şu değişiklikleri çok garip ya. Yıllardır LoL oynarız. Böyle değişiklik görünce biraz garip geliyor.
Ruhlarımız bu diyarı arındırmak için
E'yi tutturabilirsem alırım. Ama E'yi tutturamıyorum. Çünkü adam zıp zıp Ayşe. Bir oraya gidiyor bir oraya. Ben de E'yi tutturamıyorum. Zaten yüz doksan beş sabit ping aslında güzel. Yani tabii yüz ping falan olsa çok güzel olur ama. Şimdi sezon on dörtte bizi başka neler bekliyor? Hasar eşyaları artmış. Bildiğim kadarıyla bütün ürünler düşmüş. Ürünler birazcık azalmış. Ve bu sırada birkaç arkadaşımız var soran bize. Dediler, diyorlar ki ne zaman bir daha Yorick birinci ligine kasacağız? İnşallah. Aha. Durdum.
Adaların
Sen bana ulti atsan da bence bir şey yapamazsın ya.
çek. Siz seni almaya gel.
Ha, bak görüyor musun nasıl kaçtı şerefsiz köpek. Gel gel. Oha tuttu. Vallahi tuttu. Vur şunu kafasına. Lan ne oldu ona? Bir anda öyle.
Öleceksin. Kazmalıyım.
Lan ultimi öldürdü şerefsiz köpek. Ben alırım bunu ya. Durun siz. Neredesin lan?
Adaların
Ha böyle de diyorsun. Bu ananı sikim. Bari kuleden bir şey alsaydık. Kha'Zix'e emlemiş beni şerefsiz köpek. Ağır kanı alayım. Bir tane zırh alayım.
Çünkü mecbur.
O adamın flash'ı ve tuşları yok. Niye değişmiyor oğlum? Niye grup bu yani? Aha! Ne kusuyor lan bu? Ama ne yapıyorsun babam ya?
Ölümümüz ömrümüzden uzun sürüyor.
Ama sen karşıdaki Yasuo'yu kastırıyorsun reis. Böyle olmaz ki. Neyse sıkıntı yok.
Bir mezar daha nedir ki?
Devam abi devam. Orada birazcık ben aç gözlüğüme yenildim ya. Bir adamın tutuştur avantajı birazcık fazlaydı. Hayır onu alayım. Hah. Ne kadar zor ya. Ne bu ne bu? Aha!
Hoş bir düştür şu hayat.
Lan şuna gelseniz almıştık ya. Vallahi gelse almıştık. doksan altmış dört milyon arkadaşlar. Milyon yapamıyorum şu anda. Bizim Kayn facia ya. Hiç beğenmedim Kayn'ı.
Ruhların
Kayn üzgünüm kral. Beğenmedim. Neyse canım biz burada yeni eşyaları denemek amacımız zaten. Ee, P B'de daha da video çeker miyim bilmiyorum. Dediğim gibi hani çok isterseniz anca. Şöyle bir kafasına vurayım da şunun bir.
feryat etmek.
Ya vuruyorum bu sırada da.
Ölüler
Şöyle bir kafana bir tane daha ye sen de. Şimdi üçlünün iti alt itemi çıktık ya. Şimdi keseceğim ben onu, bekleyin siz. Gelsin de o birazcık. Kuleler daha mı hızlı hasar alıyor? Ben onu anlamadım sadece.
ben kaldıracağım.
Bu yok. S S. E'ye tutturursam kestim.
Tutmadı ya. yedi saniye. Tuttu vallahi tuttu he.
Adaların hanımı seni almaya geliyor.
Ama onu yemeyeceksin kral. Ultim var mı? Ha tamam güzel, ultisi var, sıkıntı yok. Ay ananı sikeyim. Öyle artık piç. Çok güzel, çok güzel.
Aynı sona yürüyoruz.
Vallahi çok güzel. Bir şekilde aldık. Oh, ben kule barikatı da alacağım şimdi. Evet, hızlıca itemleri bitirmek istiyorum ki deneyelim. Hmm, Yone aşağıda şeyi kesiyor. Oha! Niye böyle kuleye vuruyorum? Biraz çok vurmadım mı ya? Abi ilk kule nasıl gitti ya? Bizim bot vurduruyor. Neyse ben de buradan kule aldım da. İlk kuleyi alsam var ya çok güzeldi ya. Ben ilk kuleyi kesin alırım diyordum. Bir Q daha, bir Q daha. Hoppa.
Taşlar da ufalanır.
Tamam. Acaba bir tane ulti bug'ı vardı. Hala devam ediyor mu? En azından işime yaramıyor da ulti bug'ı. Üçlü bitmiş olmalı.
Sona doğru
Aynen öyle. Üçlü ve üstüne ayakkabı bitti. Bebek. Bu yok. Ha, aşağı oraya gitmiş. Şunu alayım. Şunu alayım. Şimdi şu itemi deneyeceğim.
şeylere muhtaçtır.
Yok şu pardon. Neredeydi o item? Heh, şu itemi deneyeceğim şimdi arkadaşlar. Bakalım nasıl bir item. Ben güzel olduğunu düşünüyorum. Güzel olduğunu düşünüyorum. Bizim Vladimir A F K mı bıraktı? Evet öldü. A F K bıraktı herhalde. Ya P B'de böyle sıkıntılar var arkadaşlar. Kimse takmadığı için. Bundan önce de bir video çekmeye çalıştım. Olmadı. Artık bu video olur olmaz. Bilemiyorum. Ama her şekilde yayınlayacağım.
Lüzum yok.
Ne yazık ki. Çünkü P B'de kimse takmadığı için hani. Gel gel.
Onlara katılmak
Gel gel. Oğlum ben üçlüyü bitirmişim lan. Neredesin lan? Oğlum adam flash attı bir yerlere kaçtı ya. Vallahi ağzına ediyorduk. Baksana daha canıma bak. Çok güçlü lan yorick. Niye böyle? Babacım gitsene ya üst tarafa sen.
Ölenlere yürü.
Ha. Böyle atayım ben sana sen. Aa, oha bu ne lan? Ha, biz burada öldük ya. Adam geldi orada. Tıkır tıkır. Bizim Vladimir biraz kötü de.
Var.
Güzel girdi içine de alabilir mi? Alamayacak. Aldı lan. Helal lan sana.
Şunları alayım. yüz elli gold. elli gold lazım bana ya. Şu itemi bitireyim. Onun üstüne Seril. Seril de ne yapıyormuş abi? Yenileşmiş. Zırh değerme kazanır. Çok güzel. Hasar veren yeteneklerin canı yüzde elli altındaki, yani canı yüzde elli altındaki rakipleri artık yavaşladı. Direkt full yavaşlatmıyor. Güzel. Başka değişme. Bu ne ya?
Ebedi istirahat bahşedilmez, hak edilir.
Bu değişmiş. Omurga kıran. Omurga kırana bakarız. Bilmiyorum şimdi omurga kıranı. Eş, şey, şeyi alın lan. Ejderi. Ejder dört dakika varmış. Daha bunu al, daha alınma abi. Vallahi dediğim gibi çok anlatabileceğim bir şey de yok. Çok bilmiyorum. Ama baktım bir sezon on dört yorick yok abi yani. Yok, insanlar bilmiyor sezon on dört Yorick'i.
Var cennetti.
Ben şimdi burada duracağım.
İse
Adam itecek ki. Yani fena değil. iki iki birim. Ultim varken bence bayağı çatışabilirim diye düşünüyorum. Bu Yone'yi de alırım gibi geliyor. Hmm, Yone on iki level. Ama eşyası bitik değil. Biz eşyayı çok hızlı bitirdik. Güzel geldi.
mezar başka yuva yok.
Kuleyi falan aldık ya. on saniye. on saniye seni alacağım. Bekle. Bekle bekle bekle. on saniye bana bir şey ver. Süre ver. Eğer E'yi tutturursam tamam öldürsen. Sen istediğin kadar uğraş reis. Çok güçlü oğlum. Üçlü değişti mi?
Tanık ol.
Yo. Niye bu kadar güçlü üçlü?
Adamı unutma.
Daha şey bile basmadım. Pot bile basmadım. Mükemmel. Mükemmel. Çok hoşuma gitti.
Kazmalıyım.
Ya Burcum yapma hayatım.
Daha nedir ki?
Bizim köpek birazcık dışarıdaki şeyleri görünce havlıyor da. İnsanları falan. Ben şu kuleyi de alayım da. Bok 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 bok. Kaç gold veriyor bu kule şu anda yeni şeyde? Ne? Ha ama şey var değil mi üstümde?
Sonun çağrısı alamam.
Şurada red var mı lan? Red'i de gidip alayım hadi. Normal şey gibi oynayayım. Biraz hardcore oynayayım mı maçı? Red yok. Red olsaydı iyiydi ya. Ben şuradan kapatayım o zaman onları. Dur. Benim zaten daha gitmeme dönmeme gerek yok ki.
Yolumuz yalnız çıkar.
Merhabalar. Şöyle attım.
Ebedi.
Şuymuş lan. Onu öldürebilir miyiz? Oha bu ne vuruyor oğlum? Ne kasmış bu manyak. Deli.
Mezar taşına.
Bu ne ya? Öldük amına koyayım. Ne kadar güçlü oğlum bu insanlar. Ulan gelmese Yone belki can çalırım falan dedim de. Ne alıyorduk biz? Ha şu eşyayı. Nerede eşya benim? Bu. Bir tane şundan, bir tane şundan. İyi, bitmiş neredeyse. Güzel, güzel, güzel. Yönelik ilk salı yüzde yüz elli hasar ve kritik vuruş. Ve eksik canı yüzde seksen işte çok güzel eşya. Tam Yorick'lik bence ha. Ya Yorick'i önermiyor ama. Tam Yorick'lik eşya. Ben size söyleyeyim. Mükemmel eşya. Ben çok beğendim. Bunun üstüne ne alınır? Omurga kıran ne yapıyormuş? Dost kuşatma minyonları ve süper minyonları. Ha iyi.
Daha vaktimiz gelmedi.
Artık zırh vermiyor mu bize? Kötüymüş ya, beğenmedim. Birazcık nerflenmiş gibi geldi bana ama.
Ebedi
Biraz nerflenmiş bence. Of.
zafer.
Ultinin güzelliği halis miydi ya? Valla maçı yenilebiliriz. Sanki maçı yenileceğiz gibi duruyor ama.
Bitmek bilmiyor.
Lan oğlum flash at. Hı.
Senin lanetin bizim umudumuz.
Verme verme. Niye verelim oğlum sur? Maç şey deniyoruz lan. Şu itemi de deneyeyim bari de ondan. Nasıl ya? İki tane hayır verdik. Lan itemi deneyemedik ki. Üç kabul bir redle ne alakası var? İki red verdik. Ya sizin Allah belanızı versin sizin gibi takımın ya.